Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle kırık civataların olduğu, mesela porya üzerinde olabilir veya herhangi bir makinenin herhangi bir yerinde de olabilir. Benim elimde kırık porya var. Ters pasolarımız, şöyle bir tanesini göstereyim. Bakın bunlar ters dişlidir. Yani bir yere sıkıştırdığımızda sıkma yönünde sadece kendisini dışarı çıkartır. Ama terse doğru gitgide içine doğru basılacaktır yani diş açısı olarak. Şimdi bunu nasıl kullanacağız? Arkadaşlar önce hiçbir yöntem kalmadıysa ve buraya sıkıştıysa nasıl kurtarabiliriz? Bir adet şöyle markalayalım tam merkezden. Daha sonra o yataktan matkap salacağız. Bunu yapmak için de istiyorsanız hani bir artı koyarak tam merkezinde bulabilirsiniz ama ben şöyle göz kararı devam etmek istiyorum. Evet, hizamızı açtık. Şimdi matkapla o merkezden bir delik açalım. Bu civatalar 10.9 sertliğe sahip olduğu için çoğunlukla arkadaşlar matkapla delik açmak zor oluyor. Mümkün olduğu kadar yağlayın, ısıtın. Matkap uçlarınızı doğru seçmeye çalışın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, deliğimizi açtık. Açtığımız deliğe uygun ters pasomuzu deliğe yerleştiriyoruz ve sıkıştırıyoruz arkadaşlar. Ondan sonraki süreçte artık uygun, normalde bunun kılavuz şeyi de olabilir ama şimdilik bizim elimizde ayarlı pensemiz var. Ayarlı penseyle alıştıra alıştıra yavaş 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 yavaş, biraz çapaktan dolayı zorlanıyor. Şöyle. Evet, oynamaya başladı arkadaşlar. Kamerada çıkıyordur umarım. Artık evet arkadaşlar, rahatladı. Evet arkadaşlar, gayet başarılı, gayet güzel. Fakat benim size burada dikkatimi çeken, uyarmak istediğim şey şudur. Mesela ben ucuz bir versiyonunu almıştım. Kesinlikle bildiğiniz, bilindik, kuvvetli markaları satın alın arkadaşlar. Ağızları hızlıca bozuluyor. Yani bu en fazla birkaç tane cıvata söker ve Aramızdan ayrılacak arkadaşlar bu parça. Yani rengine, siyahlığına aldanmayın. İyi, kaliteli markalar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma yorum yaparak, abone olarak destek verirseniz sevinirim.